It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity.
Evet arkadaşlar, bugün yeni haritada bu büyük binayı alacağız. Düşmezsem iyi. Tamam, düşmedim. Şimdi demek ki ben burada win alırım. Neredesiniz? Nerede? Ha bak, yanında birisi var. Oo. Topik. Neredesin lan? Son anda öldürüm. Anasını ağlattım. Ananı ağlattım senin. Yapacağınız işi. Dur lan dur. Neredeler? Oo, ateş var orada. Bak benim kilimi aldı birisi. Arkadaşlar benim kilimi çalmak gerçekten hani bana karşı şerefsizlik bence. Oğlum siz bittiniz ya. Arkadaşlar oradaki adama gidiyorum şimdi. Ha, adam var. Hayvan herif. Adam burada bir yerde. Hemen geliyorum sana. Sen çünkü... Evet. Bir tane daha olması lazım. Olabilir belki. Olmaya da olabilir. Bu arada drop attı. Hemen drop'a gidiyoruz. Lan oğlum var ya. Oo. Büyük çatışma var. Kan çıkmış orada arkadaşlar. Hemen geliyorum. Orada bir acayip bir çatışma oluyor. İçinden geçmeye geliyorum. Gönder gelsin. Bak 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 bak. Arabikler. Ölümünüz olacağım. Oo bak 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 nasıl zıplıyorlar. Bak topiklere bak. Oğlum ne kötü sıktım ben ya. Lan ne oluyor?
Ben şöyle gizliden gizliden açılacağım. Bu arada bunlar üç kişi veya dört kişi arkadaşlar. Ne oldu lan? Bir tanesini direkt bitirdik arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok bitirirsem o kadar benim için iyi. Ha, bunlar beni sıkıştıracak şimdi. Korkuyorum arkadaşlar. Hemen şuradan başka yere mi gitsek, ne yapsak? Arkadaşlar onu da aldık. Bak bak bak. Lan oğlum on dört mermim kaldı. Allah kahretmesin. Lan oğlum neredesiniz lan? Bak. Arkadaşlar son mermilerim kaldı ve bir kişi daha var. Şimdi o da gelsin, onu da alalım. Mermimiz kalmadı lan. Oğlum tek tek gelin be. Şuraya bir sis atalım. Gerçi yirmi beş mermiyle yani geldi gel. Lan on bir mermim kaldı ya. Ananı avradını satayım.
Tamam, bir kişi daha bitti. Bir dakika arkadaşlar, şunu açmamışız hemen. Heh. Lan oğlum hadi çık ya. Tamamdır.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Mermim bitti arkadaşlar. Ya anasını avradını satayım. Böyle mermi işi mi olur ya? altmış mermi yeter. Evet arkadaşlar. Elimize sağlık. on üç kill. Gayet başarılı bir şekilde şu anda. Bak gördüm. Evet. Ben hemen şuradan bir... Arkadaşlar bunlar üç kişiydi. Ya bu oyuna win gelir ya. Vallahi gelmesi lazım arkadaşlar. Gerçekten yoruldum. Arkadaşlar alabilir miyim sizce? Ama onlar alan içinde. Oha be. Bas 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 ölme. Lan oğlum yeter be. Lan oğlum ya.
Al seni iki, diğeri bir olacak.